Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz. Yanınızdayız inşallah.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Allah razı olsun inşallah.
Birlikteyiz. Başkanım.
Otobüsünüz bizden yani, tamam mı? Güzel de bir derece almışlar. Bana geldi o, tamam mı? Çözdük o işi.
Merhaba, merhaba.
Var mı bizden bir isteğin arzun? Sen mi çalıştırıyorsun burayı? Eyvallah. Küçük yaşta esnaflığı öğreniyor. Var mı bizden bir isteğiniz arzunuz? Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bereketli kazançlar olsun. Desteklerinizi de bekliyoruz. Aha. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin.
Elhamdülillah. Merhaba.
Milletvekilimiz.
Sağ olun.
Var mı bizden bir isteğin arzun kardeşim?
Ricamız olur. Ne olacak?
Eyvallah.
Allah iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun size de başkanım.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun. İnşallah iyi olur.
Allah'a emanet ol.
Ne diyelim?
İnşallah, inşallah.
Tanışmıştınız.
<laughs> Merhaba.
Şener amca geziyordu pazarı gene. Başkanım gene bir şeyiniz vardı. Gene pazar ziyareti yapıyordunuz oğlumla.
Öyle mi?
Instagram'da bile var.
Aha, <laughs> maşallah.
<laughs>
Resimlerini mi kullandık?
Hı hı.
<laughs> Ama böyle yakışıklıya her zaman denk gelmiyoruz ki. Ne yapalım? Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür. İyiyiz, bir yaramazlık.
Eyvallah. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Peki, sağ olun. Allah'a emanet olun.